Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz İnşallah. Bugün Aslan Burcu ve Yükselen Aslan Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar Haziran ayı ilgili olacak. Bakalım Haziran ayında Aslan Burcu ve Yükselen Aslan Burcu için sana neler öngörülüyor? Hayatında hangi önemli gelişmeler olacak ona bakalım. Ve açılım arkadaşlar detaylı olacak. Başta genelinde, sonra özel hayatınıza da ayrı bir açılım yapacağım. Evet, önce geneline bir bakalım ve enerji kehanet kartlarıyla başlıyorum. Bu açılım Aslan Burcu ve Yükselen Aslan Burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum. Abone olma, olmayanlar için abone olmaya davet ediyorum. Herkese şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Evet, başlayalım. Evet, bir bağlılık görünüyor size. Mutlu bir aile. Mutlu bir aile hayatı, dinleme ve e, yenileme. İkinci çakra. Sevgi meleği. Bir kart daha alalım. Düşünen kadın. Arkadaşlar burada bir bağlılıklar gösteriyor size. Bazı e, bağlılıklar. Evet, çok fazla aileye bağlı bağlı olabilirsiniz. Çok fazla çocuklara bağlı olabilirsiniz. Böyle düşkünlüğünüz görünüyor. E, ve senin dediğim gibi bir bazı bağlılıklar olduğunuzu gösterir. Ve bu bağlılıkları aileye yansıtmamaya çalışıyorsunuz. Belki kötü alışkanlıklara bağlılığı olabilir. Ve bu arkadaşlar dinleme ve yenileme görünüyor sizin için. Her, bak özellikle kötü alışkanlıklarınız varsa arkadaşlar bu ne demek? Bu kötü alışkanlıkları Haziran ayı tedavi etme e, çok uygun bir ay. E, ne demek? Aile desteğiyle bunlardan kurtulacaksınız, yenileyeceksiniz, sağlığına kavuşacaksınız bak. E, onun için böyle bir düşünün. Hangi bu bağlılığı varsa bunlar bak Haziran ayında sana e, ikinci çakra gösteriyor var. E, ikinci çakra ayrıca bak e, herhangi bir bağlılıkta kurtulmak istiyorsunuz. Bak burada ikinci çakra değdiği için söylüyorum çünkü ikinci çakra arkadaşlar bizim göbek deliğimiz altındaki çakra ve bize hayatımıza keyif almak, mutlu olmak e, işareti. Bu çakra iyi çalıştığı zaman orada enerji akışını e, dolu aldığınız zaman bu hayatınızda keyif aldığınız, alacağınıza göster, mutlu, her alanında mutlusunuz. Özellikle cinsellik alanında e, ve ilişkilerde bak yaptığını e, e, hayat sevinciniz var. Ama öyle bir şey yoksa e, bak bir şeyine keyif alamıyorsunuz. Bu konudalarda bazı sıkıntılarınız varsa Aslan Burcu özellikle mesela ikinci çakraya bağlı sıkıntı, mesela çocuk sahibi olamıyorsunuz, bir cinsel organla ilgili orada ne bileyim bir sorunlar varsa buna bak dinleme. Bu özellikle Haziran ayında tedavi etmenize, bak bu sorunları tedavi edersiniz ve inan ki güzel bir sonuçlar alırsınız.
Ve bir aile sahibi, çocuk sahibi olabileceğinizi gösteriyor. Bunu hepsi ikinci çakraya kaynaklandığını gösteriyor. İkinci çakrada bak ayrıca kötü alışkanlıklar da öyle. Bak hayatında keyfi alamadığınız zaman, bu çakrayı çalışmadığınız zaman insan kendine kötü alışkanlıklar yönlendiriyor. Çünkü hayatında keyif almıyor, kendi işi, kötü şeyler kendine yönlendiriyor. Ve e, arkadaşlar benim tavsiyem ikinci çakra üzerinde çalışmanız gerekir. İkinci çakra nasıl açılır? Öncelikle kendinize suçlamaya gerek bırakın. Başkaları suçlamaya bırakın. Ee, öyle e, kendinize hangi konuda suçladığınızı, kimi kimi neyle suçlanıyorsunuz, suçluyorsunuz, bunun üzerine çalışın. Bakalım bu suçlamalardan kendinize kurtulur. Çünkü bu ikinci çakra seni olumsuz bir şekilde etkiliyor. Ve ayrıca bu çakra açılması için insanlarla ilişkileri kurun. Güzel bir ilişkileri kurun. Özellikle aile, sevdiklerinizle güzel bir ilişki kurun ki, güzel bir sohbet, güzel bir ne bileyim iletişim içinde olun ki bu ikinci çakra size mutlu, iyi etkileneceğini gösteriyor. Hayatında keyif almak istiyorsunuz. Ve bazı sağlık sorunları dediğim gibi sadece sadece cinsel organın değil, mesela böbreklerle ilgili bazı sıkıntılar var. Başka bir de bu bu alt karın alt karındaki bütün organlar organlar onunla ilgili bu ikinci çakra sorumlu. O da bazı sıkıntılar yaşıyorsunuz. Unutmayın ki bu da ikinci çakra kaynaklandığı zaman ve bak ikinci çakraya açmaya çalıştığınız zaman bak burada bu ikinci çakra bu çok bunu iki saat, saat iki saat konuşabiliriz ama videomun kısırlı, kısıtlı ve bu konu değil benim. Onun için birazcık kendinizi araştırın. Bak mutlu olmanızı, mutlu bir hayal, hayali, mutlu bir hayat ve hayatına keyif almak istiyorsa bak mutlaka ikinci çakraya buradan üzerinde çalış. Dinleme, yenileme bazı aslan burcu ailece tatil, ailece tatil yapacağınızı gösteriyor. Güzel bir tatil. Buna keyfi almak istiyorsa bak keyfi ama ki bak ailece tatil yap ki onda keyif al diyor ki bu bak bu seni ikinci çakrayı etkileyecek diyor. Ve sevgi meleği. Sevgi bak e, sevgi dolu bir ay görünüyor sizin için bak duyguları dolu bir ay görünüyor bak. Özellikle öyle bir e, ay e, bu duygusal anlamda, anlamda yükselişte olacağınıza e, gösteriyor. Evet arkadaşlar şimdi Ve ayrıca bak birileri sizin için burada bir rehber görüyorum. Birileri sizin için hay hayatında bir rehber olacak. Herhangi bir bağlılıktan, aile ilgili bazı sıkıntılar varsa bunlar kurtulmak için bir rehber, bir uzman e, ne demek? Belki psikiyatri, belki başka evlilik uzmanı, ne bileyim e, doktor olabilir. E, bu rehber sayesinde bu sıkıntılarda kurtulacağınıza bak dinleme ve yenileme görünüyor senin için. Evet, şimdi bakalım Sufi Tarot'a geçelim. Bu ne söyleyecek Haziran ayı ilgili? Evet, bu da kupa beşlisi. Bak geçmişi dair bazı görüyorum pişmanlıklar görüyorum sizin. Pişmanlıkları, kendinize suçlamalar, bak suçlama yerine suçlamalar olabilir arkadaşlar. Artık geçmişinde yaşadığınız şeyler geçmişinize bırakın. Bak ilerine, ileri bakın, ileri devam edin ki e, bak kendinizi suçlamaya bırakın ki bu da sizin e, ikinci çakra kötü etkilerini gösteriyor. Olumsuz kafanıza gelebilecek bu bütün olumsuz düşüncelerle bak bunlardan kurtulmanız gerekiyor. Ve bu kupa beşli bak pişmanlık ne e, belki evet belki bir bağlılığınız var. Ondan pişmanlık. Neden bu bağlılığı elde ettim? Bu pişmanlıklar olabilir. Kendinize suçlamalar olabilir ama yapmayın ki bunlardan kurtulmaya çalışın. Asa beşlisi. Evet, birileri için buradan görünüyor ki bazı aslan burcu sınav sınava gireceğinizi e, gösteriyor. Sınav e, ayı. E, bu sınav arkadaşlar dikkat et. Önemli bir sınavsa bu sınav kaybedebilirsin. Onun için burada bak e, birazcık ya, ya kaybetti sınava tekrar gire, gireceksin. Kaybetti sınava tekrar gireceksin olabilir. E, yine tekrar bunu bu sınava belki hazırlan bu sefer. Ayrıca rekabet görünüyor. Bak rekabet insanlarla birazcık görüyorum fikir ayrılığı yaşayacaksınız görüyorum. Çevreden, toplulukla fikir ayrılığı yaşayacağınızı gösteriyor aslan burcular. Evet, aşıklar kartı. Aşıklar kartı evet birileri için bak sevgi bile yeni bir aşk. Yeni bir aşk bekar olanlar için e, olanlar için, uzun vadeli olan ilişki olanlar için bu bir bazı kararlar vermeniz gerekecek gibi gösteriyor. Bak aşk ilgili, özel hayatınızla ilgili bazı kararlar vermeniz, bu kararları mecbur olduğunuzu, vermeniz mecbur olduğunuzu, çünkü bir yol ayrıma geldiğinizi gösteriyor.
Asa, Asa sekizlisi buradan görüyorum bir yollarınız var Aslan Burcu. Haziran ayı kısa yolları, uzun yolları. Ee, sevdiklerine beraber, eşiyle, partneriyle beraber bu yollara gideceğinize. Ee, ve olaylara inan, unutmayın ki olaylar çok hızlı ilerleyecek. Olaylar e, bir sürü güzel olaylar olacak ve e, bu genelinde Haziran ayı için Aslan Burcu hızlı geçecek baksana. Öyleyse burada bir herhangi bir duruklama görmüyorum. Sadece bak dinleme var. Bu dinleme tatil olabilir ve bir bağlılıklardan üzerinize Haziran ayında çalışmanız gerekir görünüyor. Bu bağlılıklara, bağımlılıklar her de sizin ikinci çakra etkiliyor. Ee, bu aile hayatını da etkilediğini gösteriyor. Evet, buradan görünüyor iki önemli bir yolun var. Birileri için yurt dışı yolları olabilir. Yurt dışı. Yollarınız açık. Ve kader çarkı. Evet, kader çarkı. E, bu bir tekrar dedim yurt dışı yolları olabilir. <clears throat> Kaderinde var. Haziran ayından bir e, bazı yengeç burcu e, aniden gidebilirsin. Ve çarkıfelek arkadaşlar bir değişim görüyor. Bak bazı aslan burcum hayatınıza köklü değişim yaşayabilirsiniz. Kaderinde bir dönüm noktası yaşayabilirsiniz bak. Ama bak bu dönüm noktası sizin ikinci çak çakra üzerine geçeceği e, gösteriyor. Ve kader çarkı bu bazı kadersel olaylar yaşayacağınızı gösteriyor. Güzel olaylar. Bak güzel bir olaylar olacak arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Ve şu an bulunduğunuz durumu ne olursa olsun bu durumu değişeceğini vaat ediyor arkadaşlar kartlarımız. Sanki Aslan Burcu Haziran ayı sizin için nasıl diyeyim? Sürekli bir değişim yaşayacaksınız. Nasıl? Bak hiçbir duraklama yok. Aynı durum sürekli aynı yerde durmayacaksınız. Sürekli bir değişim bak. Yer değişikliği, pozisyon değişikliği, böyle birazcık nasıl sürekli bir döngü içinde olacaksınız. Ee, <clears throat> Vallahi bir sürü değişimler olacak. Bak burada sekiz tane sekiz yerden küçük ve büyük değişimler olabilir. Evet hiç bak öyle bir enerji var ki buradan hiç hızlı bak Haziran ayı nasıl bir her şey döndüğünü, nasıl her şey bak bir anda gerçekleştiğini ve e, bu ay nasıl geçtiğini sizin için hiç anlamayacaksınız. Böyle bir hızlı bir enerji var burada.
Şimdi Lenormand bakalım. Evet bak burada bir yüzük görünüyor. Evet birileri için bir yüzük bu, e, evlenme, e, evlenecekler. Birileri için burada bir anlaşma yapacaksınız ya da Aslan Burcu e, Haziran ayında bir hediye, birine hediye alacaksın. Belki yüzük alacaksın. Bir kadın, bir kadınla evlenmek istediğinizi gösteriyor. Evet arkadaşlar, ama ayrıca bak ev ve arası, ev ve yüzük arasında bir kadın var. Bu kadın pek samimi ve kişi değil. Ve bu kişi senin, bu kişi evine bakıyor. Sende bir şey istediğini gösteriyor. Bu kadın bakalım kim, neden bak. Bu kadın evli olabilir ya da bak evli olan kişiler, sen eşiyle evliysen bağrınıza bir kişi girebilir bak. Bu kadın neden sen, sen de ne istiyor? Evet bu da bu kişi tekrar döndüğünü gösteriyor. Para olabilir. Bir şey söylemek istiyor. Senden bir şey aydınlatmak istiyor. Ay bu kişiyle bir şey yaşadıysanız, bu bir yasak bir aşksa, evet bu kişi e, birazcık belki senden para isteyebilir bak. Belki bunu söylememek için şantaj gibi de olabilir bak. Hadi bekar olanlar için hayatınıza girecek. Bak yeni bir insanla tanıştığınızı gösteriyor. Yeni bir kişiyle tanışacağınıza, hatta bu kişiyle bak evliliği, e, evliliği düşünebileceğinizi. Evet. İş ilgili güçlü bak iş ilgili bir şey imzalayacağınızı gösteriyor. Yeni iş anlaşmalar olabilir. Yeni bir ortaklıklar kurulacağı olabilir. Ya da e, bu yeni bir görev, yeni bir proje alabileceğinizi gösteriyor. E, işsiz olanlar için işini bulacağınızı gösteriyor. Bak bir sözleşme imzalanıyorsunuz. E, güçlü, sağlam bir iş görünüyor sizin için. Güzel bir iş görünüyor sizin için. Ya da bir anlaşmalar da olabilir. Bir e, ortaklık anlaşmalar kurmaya düşünüyorsunuz. Bu konuda iyisiniz. Evet bak güzel bir mektup, bir davet, bir hediye geldiğini gösteriyor. Güzel bir belge geldi. Bu belge iş ilgili. Hatta bak belki birileri buradan ev, ev belki yeni bir tapu, e, bu tapu da olabilir imzalayacağınıza ya da belki ev satın alacağınıza ya da ya da ev değiştiriyorsanız bak yeni bir anlaşmalar, yeni bir anlaşmalar, sağlam anlaşmalar ve güzel seni mutlu edecek bir anlaşmalar yapacağınıza e, gösteriyor. Evet yeni bir şey bak çocuk kartı çıktı, yeni bir şey ve çocuk haberi. Dediğim gibi belki bu iki bak özellikle Aslan Burcu e, İkinci çakra, çocuk sahip olma ilgili sorun yaşayanlar varsa bak Haziran ayında bunu çözebileceğinizi, hatta belki hamilelik haber alabileceğinize gösteriyor ya da birileri bak bir çocuk, çocuğa bir hediye alacak, çocuğu sevindireceksiniz. Ee, kendi çocuklarınıza ya da bu da yeni bir şey, çocuk yeni bir şey, temiz bir şey görünüyor sizin için, yeni bir başlangıç. Şimdi aşk hayatınıza bakalım neler görünüyor. Aslan burcular. Aa, güneş kart. Aydınlık. Özel hayatınıza dair bütün sorunları çözeceğinize gösteriyor ve kupa dokuzlusu var. Her şeyde bak işte her şey yolunuza gidecek özel hayatınızda. Her şey tam senin istediğin gibi olacak. Evet, güneş kartı birileri için yeni bir danışmalar. Güzel, aydınlık, seni mutlu edeceksin bu kişi. Hatta nasıl olabilir arkadaşlar? Şey olur ya, aşk aşk tatili nasıl olur? Mesela bir yere dinlemeye tatile gidiyorsun, orada biriyle tanışın, nasıl diye bu? Bunu Türkçesi nasıl? Aşk tatil romanları olabilir bak. Devam ediyoruz. Evet, Joker kartı yeni bir şey. Hayatınıza yeni bir insanlar girecek. Ve bazı aslan burcu birazcık görüyorum macera, aşk konusuna, özel hayatınıza konusunda biraz macera perestsiniz. Macera arıyorsunuz görüyorum. Yeni bir maceraya giriyorsunuz. Evet, Aslan yedilisi e, bu yeni bir aşk kabul, e, toplumla kabul edilmeyecek ya da aileyle kabul edilmeyecek, kabul, kabul edilmeyecek olabilir. Evet, bu aşkı devamı için sanki bir engeller olacak e, gösteriyor. Bu bir, bir devamı için bir mücadele vermeniz gerekiyor. Özellikle bir kadın büyük bir engel çıkacağını gösteriyor. Ve ayrıca arkadaşlar kılıç kraliçesi hava grubuyla bir kişiyle özel hayatınızda bu eski eş, eski partner tekrar bir mücadeleniz olabilir gösteriyor. Evet, dediğim gibi yeni bir ilişki ya, ya aile bir ilişki bu konuda bir soğuk bakacağını senin ailene bileyim bu. Ya da dedim bu aşk tatilisi, tatil aşkıysa bu dediğim gibi sonra tekrar beraber olmanız için devamı getirebilmek için büyük bir engeller olacak arkadaşlar. Evet, bugün de açılımımızı sona erdim. Sizin rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve Haziran ayında size mutluluk, sağlık, romantik diliyorum. Hoşça kalın.